Gaddar'ın yeni bölümünde aksiyon hız kesmeden devam edecek. Aydan Enver'in casusluk teklifini kabul edecek mi? Aydan ile Dağhan barışacak mı? Enver ile Ekber arasındaki savaş nasıl ilerleyecek? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarını bu videoda açıklayacağım. Videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Enver, Aydan ve annesine Dağhan'a karşı casusluk yapmasını teklif etmişti. Yeni bölümde bu sahnenin devamında Aydan'ın Enver'in teklifini kabul etmesini beklemiyorum. Annesi Aydan'a bu konuda oldukça baskı uygulayacak ancak Aydan teklifi kabul etmeyecek, Dağhan'a ihanet etmeyecek. Dağhan gaddar biri olma yolunda ilerliyor. Askerden geldikten sonra bir anda hayatının tamamen değiştiğini, ailesinin parçalandığını ve sevdiği kadının ona mecburi olarak ihanet ettiğini öğrendi. Dağhan sevdiklerini korumaya çalışıyor ve bunu yaparken gaddar acımasız biri olma yolunda ilerliyor. Bunun yanında Dağhan'ın gaddar birine dönüşümünde müdürün ve söylediklerinin etkisi de olmaya başladığını geçtiğimiz bölümde görmeye başladık. Aydan Dağhan'a geçtiğimiz bölümde her şeyi anlattı. Hatta Dağhan'a her şeyi bırakıp yeni bir hayata başlama teklifinde bulundu. Dağhan da biraz düşündükten sonra bunu kabul etmiş ve Aydan'a doğru koşmaya başlamıştı. Ancak Dağhan Şengül ve çocuğunun sokakta kaldığını görünce vicdanına yenik düştü ve Aydan ile yeni bir hayata başlama fikrinden vazgeçti. Dağhan ailesini ve sevdiklerini korumaya devam edecek. Aydan ile barışması biraz zaman alacak. Geçtiğimiz bölümde müdür Dağhan'a yeni bir görev verdi. Ancak bu işi Enver planladı. Enver elini kana bulamadan Dağhan'ın işini bitirmek istiyor. Önümüzdeki bölümde bu konuyla ilgili sürpriz dolu sahneler izleyeceğiz. Geçtiğimiz bölümde Enver Yağmur için babasına savaş açtı. Ekber'in ne kadar acımasız bir mafya babası olduğunu geçtiğimiz bölümde gördük. Enver babasının ona zorla istediklerini yaptırmaya mecbur bırakmasından ve küçüklüğünden beri babasının onu ezmesinden artık sıkıldı ve Yağmur ile evlenme konusu bardağı taşıran son damla oldu. Enver babasına karşı gelerek Yağmur ile evleneceğini, sonuçlarına da katlanacağını söyleyerek babasına adeta savaş açtı. Ekber'in ilerleyen bölümlerde Yağmur için yapacağı şok hamleler onun Dağhan ile karşılaşmasına ve büyük savaşın başlamasına neden olacak. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.